Evet, e, L G S öğrencileri arkadaşlar, ben de şimdi sekizim. Lütfen çalışın. Bu sene zorlu bir dönem olacak. Herkese buradan selamlar.
Abi.
Ee, öncelikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının tüm öğrenciler ve öğretmenler için güzel geçmesini diliyorum. Ee, öğrencilerimiz de hem tatlı bir başlangıç yapalım hem de eğlenerek okula alışsınlar isteyip böyle bir etkinlik gerçekleştirdik. Biz onları özledik, onlar okulu özlediler. Umuyoruz güzel bir yıl geçireceğiz. Ee, biz geçtiğimiz iki hafta uyum süreci olarak başlattık. Birazcık tabii yaz tatilinin vermiş olduğu, e, mahmurluk var üzerlerinde ama e, bu hafta içerisinde adapte olup derslere ve eğitime, e, tamamıyla başlayacaklarına inanıyoruz. E, şimdi pandeminin getirdiği bazı olumsuz, e, özellikler hayatımızda devam ediyor. E, öğrencilerin biraz daha teknoloji bağımlılığından uzaklaşıp kendi sorumluluklarını aldıkları, e, ailelerin de onları, e, yetenek ve ilgileri doğrultusunda destekledikleri güzel bir yıl diliyorum. Biz, e, Fen Bilimleri Koleji olarak öğrencilerimizin her konuda yanlarındayız. Velilerimizi de destekliyoruz.
Ee, bu eğitim, eğitim yılında güzel şeyler olacağını düşünüyoruz. Güzel, eğlenceli. Mesela yani istediğimiz gibi eğlenip güzelce eğitim görebileceğiz. Özledik, çok özledik hepimiz de. Öğretmenlerimizi, okulumuzu ve okulumuzu, hocalarımızı falan her, herkesi özledik.
Yani bugün yani bugün yani bizim en mutlu günümüz diyelim, ne diyelim ki?
Ben bu okul hakkında çok güzel düşünceler sahibim. Daha geçen gün geçen gün kaydımı yaptım. İlk günden hem çok iyi anlaştım arkadaşlarımla hem de bu okul e, çok güzel. E, beden eğitimleri çok güzel. Benim uzmanlık alanım olan voleybol e, hobiler olarak onu seçeceğim. O yüzden çok mutluyum.
Evet, öncelikle iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim dönemi hepimize hayırlı olsun. Arnavutköy e, özelinde e, böyle bir açılış, farklı bir açılış şekliyle öğrencilerimize hoş geldin diyelim istedik. E, tabii ki çocuklarımız da aynı heyecanla şu anda bize karşılık veriyorlar. E, velilerimiz keza katılım sağladılar. Onlara da teşekkür ederiz. İnşallah e, başarılı bir yıl yaşayacağımızı, geçireceğimizi zaten şüphemiz yok. Geçen sene bunun bir örneğini gösterdik. İnşallah bu sene de daha katkılı bir şekilde, daha etkili bir şekilde bir eğitim öğretim yılını geride bırakacağız. Ee, çocuklarımız da bu mücadelede kendilerine yer bulacaktır. Buna da şüphemiz yok. Daha etkili, daha başarılı, daha hırslı bir e, öğrenci topluluğu yetiştirmek. İnşallah görgülü, ahlaklı, vatan sevgisini bilen, ne yaptığını bilen, e, emin adımlarla ilerleyen bir öğrenci topluluğu oluşturmak adına biz de elimizden geleni e, mücadeleyi göstereceğiz inşallah. Tabii ki şöyle söyleyeyim, e, ben Gazi Osman Paşa'da oturuyorum. Genel olarak Arnavutköy'de ikinci senemi çalışıyorum. Okulumuz beş senedir burada. Eğitim öğretim adına tüm mücadeleyi gösteriyoruz. Ama benim burada gördüğüm en büyük aksaklıklardan veya eksiklik veya ne diyelim hoşuma gitmeyen durum eğitim adına çocuklarımızın Arnavutköy'de e, kendi veya yakınlarının iş yerlerinde çalıştırılıyor olup okullara gönderilmekte problem yaşaması. Çocuklarımız eğitim öğretim çağında lütfen ait oldukları yerde, okullarında bulunsunlar. Siz değerli velilerimden rica ediyorum. Onları eğitim öğretimden geri bırakmayın.